İnsana ait dolaşım sisteminin bir kısmı aşağıda verilmiştir. Buna göre numaralı gösterilen hangi organdan geçen kanın karbondioksit derişiminin değişmesi beklenir? Arkadaşlar hangi organdan geçerse geçsin karbondioksit derişiminde bir farklılık görülecek. Bunun nedeni şu: karbondioksit dokulardan geçerken derişim olarak artar, akciğer kılcallarından geçerken ise azalır. Burada artar veya azalır dememiş. Sadece derişiminin değişmesi beklenir demiş. O yüzden tüm organlarımızı alacağız. Cevap Edirne. Nefronun numaralandırılan hangi kısımlarında hem geri emilim hem de salgılama olur? Şu kısım Bowman kapsülünün olduğu kısım, burada sadece süzülme olayı var. iki numaralı proksimal tüple üç numaralı distal tüpte hem salgılama olayı var hem de geri emilim olayı var. Bu yüzden de cevap Denizli olacak. Kulak ile ilgili aşağıdaki hangi bilgi yanlıştır? Hava dalgaları kohleada sıvı dalgalarına, sıvı dalgaları ise korti aracılığı ile elektrik dalgalarına dönüştürülür. Kulağımıza hava dalgaları gelir. Hava dalgaları kohlea kanalında perilenf sıvısını, daha sonra ise endolenf sıvısını titreştirir. Korti organı işitme organımızdır ve bu organlarda reseptörler aracılığı ile oluşturulan uyarılar elektrik dalgalarına dönüştürülür. A seçeneği doğru. Kendi etrafına dönen bir kişinin vücut dengesinin ayarlanması için otolit taşları kullanılır. Kendi etrafına dönen kişinin vücut dengesinin ayarlanması için otolit taşları değil, yarım daire kanalları kullanılır. Dolayısıyla B seçeneğimiz yanlış. Korti kulağın mekanoreseptör içeren işitme organıdır. Doğru. Yarım daire kanalları tulumcuk ve kesecik dengenin sağlanmasında görev alır. Yani denge ile ilgili kısımlardır. Korti işitme organıdır. İki kulağın olması ses yönünün tayin edilmesi açısından önemlidir. Hipofiz bezinden salgılanan hormonlar organlarından hangilerini hormon salgılaması için uyarmaz? Tiroid bezini tiroid stimüle edici hormon ile uyarır. Böbrek üstü bezini adrenokortikotropik hormon ile uyarır. Ancak hipofiz bezinden paratiroid bezi ile pankreası uyaran herhangi bir hormon gönderilmez. Bu yüzden cevap Denizli. İnsan vücudunda bulunan düz kas, kalp kası ve iskelet kasında hangileri ortaktır? Miyofilament, aktin ya da miyozin iplikleri her üç kas tipimizde de var. Bantlaşmadan bahsetmiş. Bantlaşma düz kaslarda görülmez. Hücre ortasında tek bir çekirdeğin olması, iskelet kasında çekirdek hücre kenarında ve çok sayıda bulunur. Bu da ortak değil. Cevap Adana olacak. İnsanda solunum gazlarının taşınması sürecinde olaylarından hangilerinin gerçekleşmesi için karbonik anhidraz enzimi görev alır?
Burada karbondioksit artı su karbonik asit tepkimesinde karbonik anhidraz enzimi görev alıyor. Bir de bunun tersi tepkimesinde. Dolayısıyla cevap yalnız iki olacak. Normal azotlu bir D N A molekülü ağır azotlu ortamda üç kez eşlenirse oluşan D N A'ların tüpteki dağılımı aşağıdakilerin hangisi gibi olur? N eşittir eşleme miktarı iki üzeri N eşittir toplam D N A sayısı üç kez eşlendiğine göre iki üzeri üçten sekiz D N A olur. Yarı korunumlu eşlenmede anlatmıştık daha önceki derslerimizde. Bu sekiz D N A'dan iki tanesi melez D N A olur. altı tanesi ise ağır azotlu D N A olur. Dolayısıyla oran sekiz D N A'nın ikisi melez olduğuna göre yüzde yirmi beş melez olur. sekiz D N A'nın altısı ağır olduğuna göre yüzde yetmiş beş ağır azotlu olur. Melezler ortada yer alır arkadaşlar. O zaman seçenek B seçeneği olur. yüzde yirmi beş melez, yüzde yetmiş beş ağır azotlu. İnsanda gerçekleşen yukarıdaki reaksiyonlarda numaralı verilen kısımlarla ilgili hangi ifade yanlıştır? F A D yalnız dörtte indirgenir. dört Krebs evresidir. F A D yalnızca Krebs evresinde proton elektron olarak indirgeniyordu. Bu doğru. N A D yalnız beşte yükseltgenir. Evet, N A D beşte yükseltgenir. Ancak üçüncü reaksiyonda da N A D yükseltgenmesi var. Bu yüzden B seçeneği yanlış. iki ve üçte A T P sentezlenmez. Evet, iki numarada ve üç numarada A T P üretimi ve tüketimi yok. bir ve üç sitoplazmada şu kısım iki, dört, beş mitokondride gerçekleşiyor. iki ve dörtte karbondioksit çıkışı görülür. Buradan karbondioksit çıkışı var. dört numaralı Krebs evresinde de yine karbondioksit çıkışı var. Cevap B seçeneği olacak. Flem demetinde hangileri bulunur? Arkadaşlar burada flem borusu demiyor, flem demeti diyor. Flem demetinde kalburlu hücreler var. Kalbur hücreleri. Etrafında arkadaş hücreleri var. Ve bunun etrafında ise flem parankiması ve sklerenkiması var. Dolayısıyla cevabımız hepsi olacak. Bitkilere ait yukarıdaki tabloda hücrelerin hangi dokularda yer aldığı gösterilmek istenmektedir. Buna göre numaralı yerlere yazılabilecek işaretler hangi seçenekte bir arada verilmiştir? Stoma örtü dokuda bulunur. Bu doğru. Sklerenkima temel dokuda bulunur. Bu da doğru. Kalbur hücreleri ne örtü dokuda ne de temel dokuda bulunmaz. Bu yüzden artı artı eksi olacak. Yani cevap A seçeneği olacak. Bitkilerdeki verilenlerden hangileri öksin ve giberellinde ortaktır? Ovaryum gelişimini sağlayarak meyveyi yapar. Her ikisinde görülen bir durum. Asimetrik büyümeyi bağlı olarak tropizma hareketine neden olur. Bu görev öksin hormonuna aittir. Her iki hormon da büyüme ve gelişmeyi teşvik eden hormonlardır. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olacak.
Fotosentez ve oksijenli solunumun karşılaştırıldığı yukarıdaki tabloda numaralı yerlere gelmesi gereken işaretler hangi seçenekte doğru verilmiştir? A T P sentezi fotosentezde var, oksijenli solunumda da var. E T S kullanımı yine her iki olayın ortak özelliği. Karbondioksit kullanımı fotosentezde var, oksijenli solunumda yok. Yani cevabımız A seçeneği olacak. İnsanda embriyonal gelişimin erken hücre bölünmeleri evresinde görülen olaylar arasında aşağıdakilerin hangisi yer alır? Hücre büyümesi segmentasyon evresinde yok. Yine bu durum ölümler ve göçler için de geçerli, mayoz bölünme için de geçerli. Zigottan morulaya kadar geçen olaylar dizisidir segmentasyon ve seri mitoz bölünmeler görülmektedir.